Selamun aleyküm. Bu videoyu her gün dinle, göreceksin. Video sadece 2 dakika, 3 tane bereket getiren dua içeriyor. Hemen başlıyoruz. Sen ki rızkı bol verensin, bana helal olanı nasip eyle. Kazancım azsa bereketinle artır. Kazancım çoksa şükürle doldur. Kalbimi ve soframı darlıktan genişliğe çıkar. Gönlüme huzur, evime bolluk getir. Ellerimi verici kıl, bekleyenlerden eyleme. Rızanı eksik etme benden, Allah'ım. Bilmediğim her türlü şerden sana sığınırım. Kalbimi kırılmaktan, dilimi kötü sözden, zihnimi vesveseden koru. Bedenimi kazalardan, gözümü nazarlardan sakla. Kötülüğün açığından da, gizlisinden de muhafaza et. Sen himaye edersen kim zarar verebilir? Senden başka koruyucum yok, Allah'ım.